Türkiye tarihinin en önemli seçimi için geriye sayım devam ederken tansiyon her geçen gün daha da yükseliyor. Araştırma şirketleri de sahaya inerek çalışmalarını hızlandırmış durumda. Önceki seçimlerde de nokta atışı tahminler yapan Yöneylem Araştırma yeni anket sonuçlarını açıkladı. En sıcak anket sonuçlarından anında haberdar olabilmek için abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Yöneylem'den son seçim anketi: Kılıçdaroğlu beş puan önde, seçim ikinci tura kalıyor. İlk turda İnce'ye oy verecek seçmenin yüzde altmış nokta yedisi ikinci turda Kılıçdaroğlu'na oy vereceğini söylüyor. Ankete göre ilk turda Millet İttifakı'nın adayı C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun oy oranı yüzde kırk altı nokta altı, Cumhur İttifakı'nın adayı Erdoğan'ın oy oranı yüzde kırk bir nokta altı oldu. Muharrem İnce ise yüzde dokuz nokta bir oranında oy aldı. Ankette Türkiye nasıl yönetilmekte sorusu da yöneltildi. yüzde elli altı nokta altı kötü yönetiliyor dedi. yüzde otuz üç nokta altı iyi yönetiliyor yanıtını verdi. Ne iyi ne kötü yönetiliyor diyenlerin oranı yüzde dokuz oldu. Ankette ayrıca Erdoğan'ın oy potansiyeli de soruldu. Erdoğan'a asla oy vermeyeceğini söyleyenlerin oranı yüzde elli dört nokta yedi. Kesinlikle oy veririm diyenlerin oranı yüzde otuz yedi nokta dokuz oldu. Yöneylem, Cumhurbaşkanlığı seçiminin ilk turuna ilişkin katılımcılara on dört Mayıs'ta yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ilk turunda aşağıdaki adaylardan hangisine oy verirsiniz diye sordu. Katılımcıların yüzde kırk altı nokta dördü Kemal Kılıçdaroğlu, yüzde kırk bir nokta altısı Recep Tayyip Erdoğan, yüzde dokuz nokta biri Muharrem İnce, yüzde iki nokta dokuzu Sinan Oğan yanıtını verdi. Ankette seçimin ikinci turuna Erdoğan ve Kılıçdaroğlu'nun kalması durumunda ortaya çıkan sonuç da şöyle. Kılıçdaroğlu yüzde elli bir nokta beş, Erdoğan yüzde kırk bir nokta dokuz. Genel seçmene Muharrem İnce ikinci tura kalabilir mi sorusu da soruldu. yüzde yetmiş beş nokta yedilik bir kitle kalamaz, on sekiz nokta dört ise kalabilir dedi. Ankette Muharrem İnce'nin seçime etkisi de soruldu. yüzde otuz nokta dört seçimlerin ikinci tura kalmasına yol açar, Kemal Kılıçdaroğlu'nun ilk turda kazanmasını engeller yanıtını verdi. yüzde elliden fazla seçmen de çeşitli nedenlerle hiçbir etkisi olmaz dedi. Ankette birinci turda İnce'ye oy vereceklerin ikinci turda ne yapacağı da soruldu. Ankete göre bu seçmenin yüzde altmış nokta yedisi ikinci turda Kılıçdaroğlu'na oy verecek. yüzde on yedi nokta dördü Erdoğan'ı destekleyecek, geriye kalan seçmen ise sandığa gitmeyeceğini ifade etti. Söz konusu ankette meclis seçimleri de soruldu. Buna göre kararsızlar dağıtıldıktan sonraki sonuçlar şöyle.
A K P yüzde otuz beş, C H P yüzde yirmi yedi nokta altı, İYİ Parti yüzde dokuz nokta beş, H D P yüzde dokuz nokta üç. Diğer partilerin oy oranları ise M H P'nin yüzde altı nokta üç, Memleket Partisi yüzde dört nokta beş, T İ P yüzde üç nokta üç, Refah Partisi yüzde bir nokta bir, Zafer Partisi yüzde bir, Deva Partisi sıfır nokta dokuz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.